Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, sevimli oyuncular Neslihan ve Burak çiftinden sizler için göz okşayan kamera arkası ve aşk hayatından olan çok güzel ve çok özel fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.